Adres bağlandık şu anda. <gülüyor> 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 şu an açıldı. Gelir misin abi şuraya? Rica ediyorum. Evet. Kavga mı edelim? <gülüyor> Merhaba. <gülüyor> evet, izleyiciler geliyor. Evet, şu an geliyorlar. <laughs> moderatör müsün be? Estağfurullah efendim. <gülüyor> <gülüyor> selam, <gülüyor> selam iletiyorlar. Selamlar. <laughs> selam söylüyorlar hepimize. Selamlar. Selamlar, selamlar. Selamünaleyküm. Evet. Kalpler geliyor. Tamam. Hiçbir soru, soru, soru. yok. Evet, <laughs> soru Daha soru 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 Evet, benim. sormak istediğiniz bir şey var mı bize? Evet, ben dedim da oynamıştım. Evet, öyle bir şey. <laughs> Arapça bilen var mı? Böyle bir soru geldi. Yok, Maalesef yok. Arapça bilmiyoruz. Aşırı iyisiniz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Merhaba nasılsınız? Ben okuyamıyorum. Tozlu yaka bize kalp gönderdi. <laughs> Tozlu yaka. bize kalp gönderdi. Kaç yaşındasınız diye bir soru geldi. Kaç yaşındayız? ben 19'um 20 olacağım. 22. Ben 25 yaşındayım. <gülüyor> <gülüyor> 21 bende. Gerçek anlamda en azından liseli. tabii. <laughs> tabii, <laughs> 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 Başarılar iletiyorlar. Soru bekliyoruz arkadaşlar. Aa, Cezayir'den selam geldi. Selam. Seni seviyorum dedi. Acaba hangimize söyledi ama? Ah, yani, acaba, <laughs> tabii ki de Serra'ya söyledi. Belki. Sevin. Şu an gönlüm mü almaya çalışıyorsun? <gülüyor> <gülüyor> Sen bizim prensesimizsin. Ay canım benim bak. Böyle romantik insanlar. <laughs> Kanka Beş moderatörlüğünü yapsa ya olur. Moderatörlüğü gerçekten çok kötü evet, gerçekten ya. Can sen Ama ne? hep ben çok tatlısınız gel diyorlar. Gel bir değiştirsin. Bir moderatör değişikliği, oyuncu değişikliği. Tamam. Yap. Hangi etki Tozlu yaka. Tozlu yaka. Efendim, evet. tozlu yaka. Efendim. Tozlu yaka. Yeşil gözlü bayağı yakışıklı. <laughs> Yeşil değil mavi. Mavi. <laughs> mavi. <Hak gülüyor> <dakikasıydı. gülüyor> <laughs> Hoş geldin Aktan. Oy tipiniz tip. Mi? Çağla da biz geldi. Çağlar sizi severek izliyoruz. Selam yollar mı? <laughs> Selamlar Çağla. Çağla. Çok bu çalıştı senin bu için. hareket için. Evet. Ee, 6 aydır uyumuyor. Metot oyuncusu. <laughs> Neyse soru bulamıyoruz o yüzden biz soru soralım bence. Tamam. Olur sor bakalım. Tamam. Ne soracaksınız? Akşam sekizde ne işiniz var? <gülüyor> <gülüyor> Akşam sekizde <laughs> ne işiniz var? Hadi bakalım güzel soru. Akşam. İyiyim Aktan. Akşam sekizde <laughs> ne işiniz var gerçekten? Ben Tozlu Yaka'yı izleyeceğim ben mesela. Ben de. Ben Aa, de. Evet. Fox'ta. Ben de. Fox'ta. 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 Evet. Fox'ta. Ee, tozlu Yaka'yı izleyeceğim. Bakalım. Hashtag Tozlu Yaka. Çok heyecanlıyım. Hashtag Tozlu Yaka. Hangi karakterleri oynuyoruz bu arada? Evet. Ben Defa karakterini oynayacağım. Ben Zeyno. Arap. Ben de Yangın Ali. <laughs> Vurdulu <Evet. gülüyor> kırdılı bir bölüm bizi bekliyor. Evet. Çok eğlenceli. Fragmanı çok beğenmişler. Çok teşekkür ederim. Biz <laughs> <laughs> arkada <Stargıda gülüyor> eğlendik kendi yani. Adın ne? Adın ne? <laughs> adın ne? Adın, adın. <laughs> Seti anlatayım. Evet. Arkadaşlar burası karavanımız. <laughs> Evet, bu arada set nasıl geçti? Mesela çekimler nasıl geçti? Set nasıl geçti? Sen neden peki e, bu setin içinde değil, <laughs> evet. Yok sonra yok, sonra ya yani moderatör tümü büründüğüm gibi. Ben de, yok, ben de cevaplayacağım. <laughs> tamam, setimiz nasıl geçti? O zaman candan başlayalım. Ee, setimiz gayet iyi, gayet keyifli. Siz böyle yani hepimiz çalıştınız yani çok böyle evet. ekstra anlatamıyorum. Tabii. Ya güzel yani, abi, keyifli. Yani şey, Set gayet, şey, gayet güzeldi abi. bu arada. Enerjik, e, gayet güzel, samimi bir ortamda geçiyor. Olabildiğince e, sizlere hızlı ve kaliteli bölümler çekmeye çalışıyoruz. Umarım da bugün ekran başında izlerken e, samimi duygularla çektiğimiz şeyleri size aktarabiliriz. Yani tek amacımız o diyebilirim. İyi bir şeyler izletmek ve FOX'a izletmek. O yüzden elimizden geleni evet. yapıyoruz yani. Bugün 8.30'da yaptı. reklamda yaptı. Ama <laughs> şahanesin. Şahane, mükemmel. <laughs> İyice kaynaştınız onur. mı diye bir soru geldi. Ya yani. İyice kaynaştık oh, ötesindeyiz <laughs> artık yani. <gülüyor> <gülüyor> Bu kadar samimiyet yeter. Yeter yani. Yani annemi babamı görmüyorum sizi gördüğüm kadar <laughs> set dışında da yani. Evet. Günün 15 saati beraberiz. Evet. Tabii. Günün yani 15 saati. E gayet de samimiyiz Vay, yani. Gayet evet. de samimiyiz. Evet. Yani. Fazla samimiyiz zaten. Durkan şu an neredeyiz peki? Biz... Nasıl yani? Neredeyiz? Setteyiz. Setteyiz, yani. karavandayız. Evet. Setteyiz, karavandayız şu anda. Evet. Hadi seti gezdirelim falan yok öyle. Ya bu Farklı farklı. Evet, daha da nasılsınız arkadaşlar? Kısır güzel olmuş. Elinize sağlık. Şimdi. Evet. Lan maçam sen de biliyorsun. Ya bunu burada tartışmayalım. Genel hikayeden bahsedelim. Tabii genel hikaye. Eee Durukan bahsetsin. Derin modern türü. Şimdi herkesin aklında konser gecesinde ne olduğuna dair soru işaretleri var hepimizde. Ee, onu işte bugün saat 8'de öğreneceğiz. <laughs> ya yani konu da aslında e, bu dört arkadaşın e, farklı bir ortamda nasıl var olduklarını göreceğiz. Bakalım. Bir de e, zengin yani aslında zengin diye şey yapmayalım. E, kolej, kolej tarafında var olan dört beş kişi varlıklı öğrenciler var beş kişi. Onlarla bir iletişimdeyiz ama aile kısmı da var. O yüzden çok samimiyim. Yani bilmiyorum. Yani nereden anlatmaya çalışırsan anlat illa bir yerden spoiler içeren evet, korku yaşıyorsun. Aynen, Aynı aynen. şey bende de var. O yüzden hiç oraya giremedim yani. Evet. Ama ben bu riski alabilirim. Alabilir misin? Çünkü... Alabilir misin? Çok Yok, biz buna girelim, çünkü. abi, girelim. girelim. Abi, biz girelim. buna girelim. Ee, nasıl girelim? Şimdi ben başlayayım mı ya da sen başla? Ben başlıyorum. Biz çok bu başlama, başlama pozisyonu mu peki? E, bu Tam olarak. Aynen, bana doğru böyle. Evet, teşekkür ederim. Ben de sana doğru dönüyorum. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi bizim... Oraya <laughs> dönmeliyim. Şimdi bizim çok samimi bir grubumuz var. Kendi mahallemiz içerisinde. <laughs> evet. Ve bu mahalle içerisindeki grubumuz abi, hani güzel çocukluktan güzel. beri. Evet, Efendim? Güzel. Yok güzel bir soru geldi. Onu tutacağım kafamda. Sen söyle. Yok ya, lütfen da tasar. basit bir soru diyor. Yani karakterinizi bir kelimeyle anlatsanız ne derdiniz? Hı, yangın. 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 Yangın derim. Yangın. Yani ben bunu düşünmeme gerek yok. Ankara kardeş. Yani. <laughs> yani. Sen ne derdin yani. Befe? Ben anksiyete diyebilirdim <laughs> ya. <Anksiyete gülüyor> ya. <Anksiyete gülüyor> Çekik karakter biraz. Platonik. <laughs> Mesela platonik. Ben Cesaret Gambar, gambar. Gambare! O zaman hemen o zaman devam ediyoruz. -o. O zaman. Çocukluktan beri beraber büyümüş olan bu dörtlünün başına bir olay geliyor. Tabii. Bu olay da bugün saat 8'de Fox'ta. Ee, ama bu olay geldikten sonra zengin demeyelim. <laughs> Varlıklı öğrencilerle bir e, kolejlikler. Kolejdekilerle bir e, olayları oluyor ve bu aslında hem sınıfsal farklılıkla beraber beraber olmak üzere bunların arasındaki çatışmayı e, çatışma içerisindeki arkadaşlıklarını ve aslında bu sınıfsal farklılıklar içerisinde neler olduğunu Tabii. hem samimi bir yerden hem de çok e, hani bilmiyorum bizim Herkes zenginlerimiz baya kendi rollerini yansıtıyorlar. Ben hiç... <gülüyor> <gülüyor> onu bilmiyorum ben. Yani. Fox'ta yani bizim Tozlu karavanda yaka. poğaça yeniyor arkadaşlar. Evet, bu, bu gerçekten... Zenginler almışlar böyle neylerini ne Kruvasan. Yok şunda daha fazla protein var. Yok şunun bu işi. Biz poğaça yiyoruz abi. Abi biz de... Karavanlarımız bile farklı. <laughs> Oğlum hadi ya. Evet soru vardı bir tane. Hayır doğru. Onu söyledim. <laughs> Oğlum ne diyor? Hikaye ya abi yani genel olarak. Hikaye genel olarak böyle. Abi hiç alışık olmadığımız bir şey. Genel olarak hani bu şekilde bir Türkiye şey yapmak olunmadı. bence. Bilmiyorum. Ben alışkın olmadığım bir şey dile getirmek istedim. Kimse bana destek çıkmıyor. Yo, Allah razı olsun. Gözlerimle anlattığımı düşünmüştüm. Ben inanıyorum. Ya genel olarak bir dakika. Ya Şika. sıra dışı yani ya, yani bence. Aynen. Bu sıra dışı da samimiyetten doğuyor. Ve şey diye bir soru geldi. Yine basit tatlı. Hı. Karakteriniz bir emoji olsaydı ne olurdu? Hımm. He? Koyayım. <laughs> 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 Koyayım. ben şuyum bak. Bu mu? Ben de şey gözlüklü böyle diye bir şey var ya o, o olur. Senin karakterin hangi emoji olurdu? Şimdi alev diyecek benim. <laughs> ee, şey olurdu. Hadi bir spesifik şey. bir şey söyle. <gülüyor> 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 ne olurdu başka düşünemedik. <laughs> Setten, sette önceden tanıdığınız biri var mı? Var. Diye. Var. Ben Serra'yla 2016'dan <laughs> beri tanışmaktayım <değil> efendim. <laughs> Sen niye elim öptü ki benim? Yani biz de evet, ya, vefa e, karakteri Durukan'la beraber. Vefa <laughs> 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 Ama şimdi seyirciler de tamam, anlasın yani. Tabii ki. Tamam hadi hadi. Hayır be ya. Ben Vefa'yla yani Durukan'la e, sınıf arkadaşı. Aynen. Aynı, yani. okuldayız. Aynı okuldayız. Aynı okul. İki senedir tanıyoruz birbirimizi bir senedir. Ve dedemin insanlarının oynadığı. Bu arada çok önemli bir duyuru yapmam lazım. Tabii. Evet. Hadi. Şimdi biz setteyiz. Efendim. Sizin için mükemmel şeyler çekmeye çalışıyoruz. Evet. Ama çalışma hayatımıza da devam etmemiz lazım. Yetiştirilmesi gereken bölümler var. O yüzden bu akşam kaya. <laughs> Tozlu Kaya, FOX'ta Tozlu Kaya mı? Tozlu Yaka. Hashtag Tozlu Yaka. <laughs> Sekizde. <gülüyor> <gülüyor> Sekizde. FOX'tayız. <laughs> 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 hadi söyle. Söyle. Bak böyle gidiyoruz hayatınıza böyle. Bir dakika. yapabilirsiniz <laughs> <mı diyeceksiniz> ki? <laughs> Tozlu yaka. Tamam sen gel. <laughs> Durukan devam et. Durukan ne öldü bu? Elan miydi miyiz? Bir yere Tamam. Okey o zaman <laughs> hep beraber söyleyelim. Şey, bir. kanka e, biz buna girdik yapamadık. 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 Yok, yapamadık. Yani, ya, yani, ya, yapalım tamam. Tamam. Bir tozlu yaka. Evet. Tozlu yaka. Tozlu yaka. yaka. Bugün saat 3. Ya, ya tamam yanlışlıkla söyledim. Tozlu yaka bugün